17. Mektup 25. Lemanın Zeyli Çocuk Taziye Namesi Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi Aziz Ahiret Kardeşim Hafız Halit Efendi Bismillahirrahmanirrahim Ve beşşiris sabirin Ellezine iza musibetun Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raci'un Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el-hukmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da size zahire ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi müttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz. Birinci nokta, Kur'an Hakimde, Vildanun muhalledun sırrı ve meali şudur ki, Müminlerin kabl bulu vefat eden evlatları cennette ebedi sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medarı sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki, ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından, evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin, hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda teellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene Ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu şu ayeti kerime "Wildanu muhalleduun" cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor. İkinci nokta: Bir zaman, bir zat, bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor, hem veledinin israatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir, der ki, şu çocuk Çendan senin evladındır. Fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım. Güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar, benim medare tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves, ufunetli, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa, muvakkaten şüpheli bir menfaatinle beraber, Çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şartla ki padişaha emniyetin ve itaatin varsa. İşte şu temsil gibi, aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun halıkı dahi rahim ve kerimdir. Benim nakıs terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetine aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp, Cennetül Firdevs'ine gönderdi. O çocuğa ne mutlu. Şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum. Bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum. Çünkü dünyada kalsaydı 10 senelik muvakkat elemle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı dünya işinde muktedir olsaydı, belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla, ebedi cennette, 10 milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadeti i ebediyeye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette, meşkuk, muaccel bir menfaatı kaybeden, muhakkak ve müeccel, bin menfaatı kazanan, elim teessürat göstermez, meyusane feryat etmez. Üçüncü nokta Vefat eden çocuk, bir halık Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnuğu ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşıydı ki, muvakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş. Peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil, muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden 999 hisse sahibi olan o halık Rahim, muktezayı rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, suri bir hisseyle hakiki bin hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz.'' belki ehli gaflet ve dalalete yakışıyor. Dördüncü nokta, eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı, eli manete esürat es ve meyus hanete ellumatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse, siz de, biz de oraya gideceğiz ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir, hem madem müfarekat dahi ebedi değil, ileride hem berzahta hem cennette görüşülecektir, el hükmü demeli, o verdi, o aldı. Elhamdülillahi ala kulli hal, sabırla şükretmeli. Beşinci nokta, rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat, bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşk-ı mecazi ve aşkı dünyevi pek çok müşkilatla aşkı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur, öyle de şefkat, fakat müşkilatsız, daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rabdeder gerek peder ve gerek valide, veledini bütün dünya gibi severler. Veledi elinden alındığı vakit, eğer bahtiyarsa, hakiki ehli imansa, dünyadan yüzünü çevirir, münimi hakikiyi bulur. Der ki, dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe. Veledi nereye gitmişse, oraya karşı bir alaka peyda eder. Büyük manevi bir hal kazanır. Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikatteki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği, sevimli tek bir çocuğunu sekeratta görüp dünyada tevehümü ebediyet hükmünce gaflet veya dalalet neticesinde mevti, adem ve firakı ebedi tasavvur ettiğinden yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp gaflet veya dalalet cihetiyle Erhamur Rahimi'nin cennet rahmetini, firdevs nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadet-i olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta olan çocuğun Halık-ı Rahimi, onu bu fani dünyadan çıkarıp cennetine götürecek.'' hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarakat muvakkattır. Merak etme. El hükmü lillah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun de sabret. El baki huvel baki Said Nursi radıyallahu anh.